Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Gördüğünüz gibi internet oyunlarına başlıyoruz. Bu internet oyunlarında ne olacak? Ne olacak? Tabii ki de her bir bölüm bir oyun sunacağım size. Yani internet oyunu sunacağım. Şimdiki yani tek bir oyun olacak bir bölümde. Şimdi size tabii ki de ne oynuyoruz sizle birlikte? Güvercinleri uçurma, daha doğrusu online güvercin şehir güvercinleri oyunu. Buradaki amacınız arkadaşlar insanların üstüne pisleyerek sol alttaki skor barını yükseltmek. Her insanın üstüne pislediğinizde 20'şer 20'şer puan artıyor. Ben mesela pisledim. Sol üstte de şey var. Harita var. Orada la 2'yi çıkartacağız diyorlar. Ve de böyle yanabiliyorsunuz. Yukarı yine sol üstte sarı sarı çizgiler var. Her bir insana çarptığınızda veya binaya çarptığınızda, yere böyle hızlıca çakıldığınızda o canlardan biri gidiyor. Eğer hepsi giderse ölüyorsunuz. Ben sütümden de yudumlayayım. Yukarıda fly like a bird 2 çıkacak yazıyor yani. 2 çıkacak. Online şehir güvercinleri 2'yi çıkarttığımızda eğer beğenirseniz seviniriz falan diyorlar. Yine adamın üstüne pisledim. Şehir güvercinleri 2'yi ben çekerim yine. Ve bunlar böyle üstüne pislediğimizde pisleme donma etkisi oluyor onlarda. Ben öyle bir donma keşfettim. İşte oyundaki amacınız insanların üstüne böyle pislemek. Yani iğrençlik konusunda bayağı bir, bayağı bir fazla. Konusunu bile iğrenç yani. Ben iki tanesini birden mi dondurtmuşum? Evet, 100 skorum var. Yeah. Şimdi iyice yukarı çıkalım. Sonra da aşağı atlayalım. Cüppü cüppü cüppü, bir sola bir sola bir sola. Yukarıda haritada kendi kanadımı görüyorum. Yay, kendi kanadım çok şekilmiş.
Sol kameraya bakarak yapıyorum şu an. Sağa sola. Sol üst kamerada çok komik gözüküyor, biliyor musun o? Düşüyoruz. Sonsuzluk. Çok yükselmişim. Hem de baya baya yükselmişim. Hem de baya baya yükselmiştim yani. İnim bitmiyordu ve binaları gördük. Ve yere doğru uçalım. Adamın üstüne yetişebilecek miyiz? Yetiştik. Ne güzel yap. Yukarıda dalarak pisledim. Oraya niye indin? Senin üstüne dalarak pisleyecektim. Dalarak pisleme. Böyle şeyler yapabilirsiniz işte bu oyunda. Çok salakça bir şey ama yani. Bu oyunu oynadıktan sonra ben bir aylık güvercinleri sevmemeye başlamıştım. İnsanların üstüne sıçmaya çalışıyorlar diye. Şimdi ne yapalım? En yüksek binayı bulmaya çalışalım. En yüksek bina. En yüksek bina. En yüksek binalar şu maviler galiba. Maviler mi sarılar mı? Ha, sarılar galiba. Aynen, sarıların tepesine konarsan daha güzel. Cık. Kaka yaptığınızda da sizin kakanızı takip ediyorsunuz nereye iniyor diye. Uf uf uf. Bam. Pisleyemiyoruz daha. Uy. O ne be? Orada ne var yerde? Bu ne? Gazete kağıdının üstüne koyulmuş.
Anam bize bunu beğendilerse tamam.
Bu bonus skor mu? Ay, ilk defa görüyorum. Bu bölümün adı da bu olacak. Bonus skor.
Etrafta hiç insan yok. Neden? Bu oyuna daha çok ayrıntı ekleyebilirlerdi ya. Belki 2'de gelir. Sırf insan var, bina var. Bence ağaç falan, elektrik telleri de ekleyebilirdiler. Ya da kuş türleri, sırf güvercin değil böyle. Zaten oyun adı şehir güvercinleri. Onu ekleyeceklerinizi sanmıyorum ama yani. Yeni haritalar da ekleseler güzel olur. Onda tabii ki de 2'de bekliyoruz. 2 çıktığında ben tabii ki de onu çekeceğim. Dediğim gibi ne yapsam bu videoda burada sonlansın mı? İlk bölüm birazcık kısa oldu. Her bölüm kısa olur. İlk bölümlerden her biri kısa olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like, yorum atmayı, özellikle abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kondum.